Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve selamu ala Resulina Muhammed ve alihi ve sahbihi ecmaîn. Allah'ın selamı, rahmeti, anla inayet, huzur ve saadeti üzerimize olsun değerli kardeşlerim. Teberruken bir Fatiha, üç İhlas-ı Şerif okuyarak kainatın efendisi günler Sultan Nur Muhammed Aleyhisselatü Vesselam'ın ruhu pak erlerine, ehli beytin al ve ashabına, Seyyid-i Şühedâ Hazret Hamza şehitlerimizin ruhuna. Elhamdülillah. Rahman. Sallu ala Resulina Muhammed, sallu ala tabibi kulubina Muhammed, sallu ala şefi'an zunubina Muhammed, Allahümme salli ala seyyidina Muhammed ve ala ali seyyidina Muhammed. Evet değerli kardeşlerim, yine sahabenin güzel hallerinden yanıldıklarında, hataya düştüklerinde hatalarını kabul ederlerdi. Bir genç Hazreti Ali'ye bir mesele hakkında sual sordu. Hazreti Ali ona cevabını verdi. Fakat o genç sahabe, genç kişi Hazreti Ali'nin e, cevabından hoşnut olmadı. Yani e, yeterli doğrulukta veya tahmin ettiği e, ölçüde bir bilgi olmamasını söyledi. Bunun üzerine ya Ali dedi, Yusuf suresi yetmiş altıda her ilim sahibinin üstüne daha iyi bir ilim sahibi vardır diyerek bir söz söyledi. Bunun üzerine de Hazreti Ali, senin söylediğin doğrudur, okuduğun Kur'an ayetidir, o doğruların en doğrusudur diyerek kabul edip Hazreti Ali radıyallahu anh o gence ne yaptı? Değerini, kıymetini, bilgisini verdi. Cenab-ı Peygamber aleyhissalatü vesselam Hazreti Ali için ne buyuruyor? İlmin kapısı diyor. Ali ki gerçekten sevilen, sahabe efendilerimiz tarafından hürmet edilen Ehl-i Beyt, Allah Resulü'nün hanesinde Seyyid ve şeriflerin, Hasan ve Hüseyinlerin nesline Rabbimizin vesile kıldığı bir kişi. Rabbim şefaatlerine nail eylesin, muhabbetlerini yaşayabilmeyi nail eylesin. Yavrularımız da onların yavruları gibi olmayı nasip etsin. Allah rızası geçmişlerimizin ruhu için El Fatiha.